Merhabalar tekrar. Az önceki eğitim veren arkadaşı çok takdir ettim gerçekten. Yani adam güzel anlattı. Biraz hızlı anlattı ama anlattı yani. Hanımlar beyler devam ediyoruz. Maske, mesafe tekrar hatırlatmalarımızı her eğitimden önce olduğu gibi yapmış olalım. Şimdi çok özel bir eğitim alacağız. Biraz zamanı iyi kullanmamız gerektiği için hızlı hızlı gittik. Ama bu eğitimin bizde uyandıracağı çok önemli bir rol var. O yüzden pür dikkat dinlememiz gerekiyor. Çünkü bu ana kadar geldiğimiz aşama tam da doğru bir virgülün koyulacağı nokta. Programda olmak, programlı çalışmakla ilgili, bununla ilgili son şovuyla şirket nezdinde Türkiye'de ve dünyada listeleri alt üst eden bir isimden alacağız. Dün akşam kendisi değerli Diamond Master liderimiz Kenan Özaydın hakkındaki güzel sözleriyle hatırımızda. Arkanızdan o kadar güzel sözler duyduk ki ben ama ispiyonlayacağımı söylemiştim zaten. Son şovuyla herkesi kendine hayran bırakan değerli Pearl Master lider Abdullah Ecevit geliyor.
Ölü toprağa serpilmiş gibisiniz ya. Şu taraf ölmüş haberi yok. Bu taraf kokmak üzere. Bir ayağa kalkalım şimdi.
Programda ol. Sevgili Dilşat Dal beni aradığında hazırlığını yap. Sevgili Abdullah Bey, programda ol konusunu sana verdik dediğinde hayatında tanıyabileceği en programsız adama program konusu verdiğini bilmiyordu. Çünkü ben gerçekten programsız bir adamım. Daha doğrusu ayarsız bir adamım. Yani normalde program nedir? Sabah 7'de kalkarsın, akşam 5'e kadar çalışırsın, sonra eve gelirsin, duşunu alırsın, yemeğini yersin, yatarsın, televizyon izlersin, diriliş izlersin falan. Sonra geri uyursun. Normal hayat standartın o programa göre devam eder. Hayatında, özellikle kafasına koyduğu dönemlerde 3 hafta, 4 hafta, bilmem 5 hafta, günde 1 saat uykuyla durabilecek kaç tane manyak var bilmiyorum. Birisi sevgili sponsorum, aynen kopyalıyorum. Yani manyak dedim abi sana. Dün daha çok gömmüştüm seni. <laughs> Şimdi konumuz programda ol. Programsız programda nasıl olunuyor onu konuşacağız. Evet, kariyerim acemi Pearl Master, tecrübeli asistan. Niye? Bir yıla yakındır asistanım. Bir yıla yakındır. 3 haftada asistan olmuştum. Ama bir yıldır asistanlık nihayete erdi ve acemi bir Pearl Master olarak karşınızdayım arkadaşlar. Hayatıma ilham veren söz dörtlük bu dörtlüktür benim. Bunu Ümmi Sinan söylüyor. Uzun da ben bizi ilgilendiren tarafını yazdım. Bir akarsu başına bir testiyi koysalar, 40 yıl orada dursa kendi dolası değil. Fizik okuyan var mı aranızda? <coughs> Fizikte ispatlanmış bir yasa var. İspatlanamazsa teori, ispatlanmışsa yasadır. Nedir o? Etki tepki yasası. Şimdi bunu bu salon ispatlasın mı? Herkes bir ayağa kalksın arkadaşlar. Şimdi etki tepki yasasını ispatlayacağız. Şimdi ben 3'e kadar sayacağım. 3 dediğim zaman sağ ellerinizi böyle sallayacaksınız. 1, 2, 3. Sallayın. Bir daha deneyelim. Sallayın. Bakın, boşa salladınız. Çünkü etki edeceğiniz bir yer yok. Şimdi bir de etki edelim. Bu ele etki edeceğiz. 3'e kadar sayacağım ve sallayacağız. 1, 2, 3. Bir daha. Bir daha. Gördüğünüz gibi etki ederseniz tepki görürsünüz. Bazen su maalesef akar, siz bakarsınız, testi orada durur, siz burada durursunuz, hayatınız mızmızlanmakla geçer.
Çünkü herkes kendi testisini kendisi dolduracak arkadaşlar. Her şey belki de bir hayal. Matrix'i izleyenler hatırlayacak. Kırmızı mı mavi mi hap içiliyor diye bir tane manyak vardı orada. İşte o Matrix'teki her şey hayaldi değil mi? Filmin sonunu öyle bağlamışlardı. Arkadaşlar hayal muhteşem bir vergi insanoğluna. İyi ki hayal etmek var. Çünkü sizi A noktasından B noktasına en hızlı götürecek şey hayaldir. Başladığınızda varacağınız noktayı hayal etmediyseniz yolunuzu kaybedeceksiniz. Mutlaka hayal etmeniz lazım. <coughs> Mantığa ters düşen pek çok şey olabilir bu hayal ettiğinizin içinde. Bundan 300 yıl önce dedenin dedesinin dedesine birisi uçacak deseydin kafayı mı yedin lan sen derdi. Kanatları olmayan bir varlık uçuyor arkadaşlar. Değil mi? İnsanoğlu. Nasıl uçuyor? Uçakla uçuyor, helikopterle uçuyor. Uçabilmenin yollarını keşfetmiş. Şimdi biz de hayal kuracağız. Şöyle, evet. Fakat bir örgütle başımız belada. Bildiğimiz birkaç örgüt var yasa dışı. Bunlar yasal bir örgüt. Elebaşı bu adam. Bak, artık yeni hiçbir şey yok. İcat edilebilecek her şey icat edildi demiş. Bu tipler her zaman var değil mi? Bittik arkadaş ya, bir düşmediler yakamızdan. Anamı babamı da kandırdı bu. İcat çıkartma diyordu bizimkiler ben çocukken. Ben bir şeyler yapmaya kalktığım zaman eski köye yeni adet getirme, icat çıkartma diyordu. İcat çıkartma diye büyütülen bir çocuk icat çıkartır mı? Biraz agresif olmanız lazım değil mi? Şimdi bu El Alem örgütünün bölge sorumlusu benim annem ve babam. Sizinkiler öyle mi bilmiyorum. Yaşadığınız bölgede bakın en yakın arkadaşlarınız o örgütün üyesi olabilir. Siz bir şey yapmaya kalktığınızda mutlaka önünüze ket koymaya çalışırlar. Negatif insanlar maalesef etrafımızda var. Ben farklı olarak 1,5 litre damacana istedim arkadaşlar. Çünkü normal bir adam 0,5 miligram değil mi? 0,50 gramla idare eder. Biz böyle yapalım. Şimdi önce bir hayal ne işe yarıyormuş? Onu anlayalım. <coughs> Hayal gerçekleştir. Daha yeni başladım, başladığım hafta rookie oldum diyen biri var mı aranızda? Yeni başladım, başladığın hafta rookie oldun. Şöyle bir göremiyorum, evet. Gerçekten rookie. Sen gel mesela kardeşim. Sen yeni başladın herhalde değil mi? Süper, süper. Eski misin, yeni misin? Bu hafta olan istiyorum ben. Bu hafta. Bu hafta kim rookie oldu aramızda? Sizi alalım. Evet, sizi alalım. <coughs> Hızlı, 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 hızlı. Network hızı sever diyordu benim sponsorum. Şimdi onunla işimiz yok. Sen yine bana ver, belki kullanırız. Şöyle dursun. Şimdi dostum, sana kendi kapasiteni ölçtüreceğim. Tamam mı? Ayaklarını şöyle birleştir. Sınırlarını bir ölçelim bakalım. Sınırların nereye kadar? Aynı benim yaptığımı yapacaksın. Orada dur. Böyle dönebildiğin kadar dön mesela. Şimdi dönebilir. Son noktan bura deyince dur. Son noktan burası mı? Yani şurası. Şurası. Tamam, süper. Şimdi hayal gücü neler yapıyor ona bakalım. Hayal gücü insan hayatında neler değişti? Bu şart. Evet, devam edelim. Dün gece hazırladım bunları. Kusura bakmayın, bir haftadır <laughs> slayta falan zaman ayıramıyordum. Şimdi önce bir One More Marketing'i tanıyalım. One More Marketing, Network Marketing değil. Nevi şahsına münhasır, apayrı bir pazarlama planı var. Onu tanıyalım. One More Marketing basit mi? Basittir. Öğrenilebilir mi? Öğrenilebilir. Öğretilebilir mi? Öğretilebilir. Kolay mıdır? Değildir. Bazıları bu iş çok kolay. Ben başlayacağım, önümüzdeki hafta diamond olacağım. Ayda 200-300 bin lira para alacağım hayaliyle yaşıyorlar. Bu şu anlama geliyor. Aç tavuk kendini dar ambarında görür. Bedel ödeyeceksiniz. Acı çekeceksiniz. Uykusuz kalacaksınız. Hayal kırıklıklarınız olacak. En yakınlarınızın en yakınlarınız olmadığını duyduğunuz hayırlarla birlikte çok iyi anlayacaksınız. İçinize ağlayacaksınız, dışınıza güleceksiniz. Yok öyle 3 köfte 5 kuruşa.
Bu işi kolay diye kabul edenlere ben burada gerçeği hatırlatıyorum. Çelik gibi iradeniz ve sinirleriniz olması lazım. Kolay bir işle uğraşmıyoruz. Dünyanın en dayanılmaz duygusudur açlık. Hiç aç kalan var mı? El ayağı titreyen böyle. Açlık tahammülü çok zor bir duygu. Karnın açsa ayağa kalkarsın, karnını doyurmak için yiyecek ararsın. Değil mi? Eve gittin, araştırdın, evde bir şey yok. Markete gidersin. Market kapalı. Alo siparişi verirsin. O da kapalıysa babanlara gidersin, annenlere gidersin. Karnım aç dersin ya, paran yoksa eğer. Mutlaka karnını doyurman lazım. Şimdi birisini düşünün, açım diyor, açım diyor, kıçını kaldırmıyor. Özür diliyorum. Arkadaşlar, ya sen aç değilsin, ya sen aç değilsin ya da dünyanın en büyük yalancısısın. Aç olan adam harekete geçer. Şimdi neye açsın onu bul önce. Eve mi açsın, başarıya mı açsın, kariyere mi açsın? Neye açsın arkadaş? Köpek yatıyor orada. Havlıyor böyle için için, uğunuyor abi, biz uğunuyor deriz. Diyor ki bunun neyi var? Yattığı yerde diyor çivi var. Çivi canını acıtıyor. E kalksın orada diyor. Kalksın oradan. Demek ki diyor canı daha çok acımamış. Başaran adamların ruhunda vardır yangın. İçinde vardır acı. O yüzden harekete geçerler. Kolay mı oldun abi master? Pearl Master kolay mı oldun? Bedel ödedik değil mi? Uykusuz kaldık. Hesap yaptık, kitap yaptık. Kolaya bir şey yok abiciğim. Bakın Mustafa Kemal diyor ki, umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim. Etrafında herkes umudunu yitirdi, bu ülkeyi kurtardı adam stratejisiyle. Değil mi? Mazeret yok. Hep duyuyoruz değil mi? Mazeret yok. Şikayet yok, bunu da duyuyoruz. Vazgeçmek yok, bunu da duyuyoruz. Size tarihten bir iki tane şahsiyet soracağım. Ferhat'la Şirin'i bilenler elini kaldırsın. Leyla ile Mecnun'u bilenler, Kerem'le Aslı'yı bilenler, Karacadağlı İsmail'i hanginiz tanıyorsunuz? Evet. Şimdi ben size Karacadağlı İsmail'in hayatını anlatacağım. Karacadağlı İsmail ağanın kızına aşık. Deli divane. Gece rüyasında onu görüyor, gündüz hayalinde onu görüyor. Dayanamıyor artık. Ağanın yanına gidiyor ve diyor ki, ağam beni affet. Kızına aşık oldum. Ondan başka bir şey düşünemiyorum. Kızını bana ver. Ağa diyor ki ya hadsiz. Ben koskoca bir ağayım. Sen fakirsin. Sen benim yanımda marabasın. Senin ne haddine benim kızımla evlenmek? İsmail'in gardı düşüyor, eve geliyor.
Ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor ve diyor ki, ağa haklı. O ağa, ben marabayım. Onun kızı bana layık değil. Ve vazgeçiyor. Vazgeçtiği için bu salonda kimse onu tanımıyor. Ben bir yerde okudum, <laughs> oradan hatırımda kalmış. Bizler nevi şahsına münhasır bir toplumuz. Türkiye'de olan dışarıda olmaz. Mesela biz şöyle anlaşıyoruz. Ne haber? 50 tane anlama geliyor bu. Değil mi? Yap bunu bir Avrupa'da. <laughs> Ne anlama geliyor? Bir çöz bakalım. Arkadaşlar, Sezar, Büyük Roma'nın imparatoru. Turhal'a geliyor, pardon Zile'ye. Türkiye Zile'ye ve Vini, Vidi, Vici diyor. Duydunuz mu bu lafı? Vini, Vidi, Vici. Anlamı ne biliyor musunuz? Geldim, gördüm, yendim. Tabii bizim topraklardakiler bunu vıdı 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 anlıyorlar. <laughs> Oturup kalkıp vıdı vıdı ediyoruz mu? Vıdı vıdı eden adamlar bizi etkiliyor mu? Vıdı vıdı etmeyin. O zaman lütfen bu vıdı vıdıyı geldim, gördüm, yendim olarak algılayın. Sızlanmayı kesin. Hepinizin kulağına geliyor mu? Sponsorum, sen bizim burayı bilmiyorsun. Bizim Çorum çok farklı. <laughs> Urfa'nın insanı hiçbir yere benzemez. Abi Adanalı var ya, hiçbir yere benzemez. Ankara farklı, Trabzon farklı. Arkadaş, öyle bir zengin milletiz ki her il ve ilçe farklı ama aslında hepsi aynı. Çünkü bütün negatifler bütün illerde ve ilçelerde var. Sizler başaranların hayır duymadıklarını mı zannediyorsunuz? Evet, manifaturacı Osman vıdı vıdı ediyorsa onun sorunu. Bazen üzülüyorsunuz, üzülmeyin. Nasipsiz o adam. Üzülmeyin. Programda ol. Evet, burası önemli. Aklıma bunlar geldi. Bundan önce şey yapalım. Bu masa buraya bedava gelmedi. Yine aranızdan taze bir rookie alayım. Kim var? Bu bayan olsun ama bu sefer. Sizi alayım, buyurun. Şu bardakları değiştirmenizi rica ediyorum. Su bardağı istemiştim. Hızlı olabilir miyiz? Su bardağı. Ya da pet bardak da olabilir. 3 tane bardak istiyorum. Burayı herkes görüyor mu? Güzel. Etrafınızda size imkansız diyen o kadar çok insan çıkacak ki. Ya onları dinleyeceğiz ya da hayallerimiz uğruna mücadeleye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bu arada zengin bir Pearl Master'ım. Biraz önce 200 lirayı Kenan abiden borç aldım. <laughs> Onda da yokmuş.
100 lirayı sevgili kardeşim verdi, organizatör Aykut. 100 lirayı da Faruk abi verdi, değil mi? Ne bileyim işte yokmuş işte, o arada onu istedik. İnsanlar bu paralara benzerler sevgili arkadaşlar. Herkes tek farkı ne biliyor musunuz? 46 kromozom. Yaşımız farklı olabilir, yıpranmış olabiliriz falan ama hepimiz insanız. Aramızdaki tek farkı söylüyorum. Adın, soyadın, ana adın, baba adın, memleketin farklı. Üzerinde okuduğunuz seri numaralardır onlar. Ama herkes bu 100 lira hükmünde. Sizce en güzel 100 lira hangisi? Bu daha gıcır. Değil mi? Daha gıcır. Şimdi bununla bir deney yapalım. Hayat bazen taşıyamayacağınız kadar yükler yükler sırtınıza. Ve etrafınızdakilere sorarsınız, ben bunu başarabilir miyim? Herkes ağız birliğiyle asla başaramazsın der. Ama başarmak zorundasın. Başka çaren yok. Mesela 50 bin puanla Pearl Master oluyor değil mi? Siz 6 günün sonunda 17 bin puana ulaşmışsınız. Sizce 50 bin puan bir günde biter mi? Efendim? 17 bin puan 50 bin puana tamamlayacaksınız. 6 günde yapabildiğiniz 17 bin puan. Başaramayacaksın diyenler ve gardını indirip teslim olanlar var benim ekibimde. Ama son dakikaya kadar mücadele etmeye hazırdım. Ettik. Onlar uyuyorlardı. Kenan uyanıktı. Birkaç arkadaş uyanıktı ve biz bitirdik bunu. Şimdi hayatın yükleyeceği yük budur. İsim neydi? Derya. Derya, bu sensin, farkında mısın? Babanın adı ne? Recep bunun babasının adı. Ananın adı ne? Güzel. Adı Derya, babasının adı Recep, anasının adı Ayşe. Şimdi Derya'nın yapması gereken şu arkadaşlar. Hatta biraz daha zorlaştıralım yükü. Şöyle. Şimdi daha çok ağır oldu değil mi bu? Evet. <clears throat> Bunlar boş, bu dolu. Derya, senden imkansız istiyorum ben. Sen istiyorsun daha doğrusu. Şimdi bunu böyle bırakacağım. Altına destek koymayacağım. Bardakları yaklaştırmayacağım. Bu sensin ha. Bu yükü sen taşıyacaksın. Sence mümkün mü? Bir daha deneyelim. Mümkün mü? Mümkün mü? Ya ne yapacaksan yap, buyur. <laughs> Burayı gören var mı? Görüyor musunuz burayı? Mümkün mü? Efendim? Efendim? Değil değil mi? Değil. Dene hadi. Bakalım ne yapacağız? Hadi dene.
Birleştirmiyoruz. Arayı açıyoruz şöyle Derya. Süper. Olmaz mı Derya? Bu arada Derya'ya şunu deyin. Asla başaramayacaksınız. Hep bir ağızdan. Hadi. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Başaramayacaksın. Olmayacak. Biz sana dedik bu işler boş işler. Boş işler bu işler. Seni de mi kandırdılar Derya? Birleştirmiyorsun Derya, açık olacak. Aa, olmadı, birleştirmeyeceksin. Ananın akıllı kızı sen misin? Böyle yapacaksın, böyle. Hadi. Çabuk, zamanım azalıyor. Hadi 38 saniyem var. Evet. Yapamayacaksın. Çünkü eğitimlere katılmadın. Kurallara uymadın. Network marketing kendi kurallarıyla işleyen bir ticaret modeli. Kurallara en çok uyan sen ol. Yerine otur. Teşekkür ediyorum. Her eğitimde sen ol. Her eğitimde ol, her eğitimde. Ben bunu dinledim diye pes etme. Duvara çivi çakar gibi aynı eğitimleri defalarca al. Her kampta, her organizasyonda ol. Listen en kabarık senin listen olsun. En çok davet eden sen ol. En çok meraklandıran sen ol. En çok takip eden sen ol. En çok hayır duyan sen ol Derya. En kararlı olan sen ol. En çok not tutan sen ol. En pozitif ve sorun çözen sen ol. En hızlı kariyer yapan sen ol. En çok Zoom'a davet eden sen ol. Ofise davet eden sen ol. En çok sahada sen ol. Olmadı mı? Bir daha dene. O da mı olmadı? Bir daha dene. Hayır mı duydun? Olmadı. En güzel hayırı duy. Yenil ama pes etme. Yıkıl ama ayağa kalk. Üzül ama belli etme. Bu senin hikayen. Benimki değil. Ben kendi hikayemi yazmakla meşgulüm. Peki duyduğun her hayır, yaşadığın her zorluk ruhunda bir çentik açacak mı? Kanatacak mı ruhunu? Acı çekecek misin? İşte bu sendin, bembeyazdın. Seni şimdi mahvedecek bu eğitimler. Her duyduğun eğitim senin ruhunda böyle bir katlayacak, canını acıtacak. Acıdı mı? Bir hayır yetmez. Bir daha. Acıdı mı? Yetmez. Bir daha. Acıdı mı? Bir daha. Bir daha. En yakın arkadaşına hayır dedi. En yakın arkadaşın. Sen ve o acıya tahammül ediyorsun. Artık eski Derya.
Sponsorum seni geçeceğim dedi. Beni geçemezsin dedim. Göreceksin seni geçeceğim dedi. Beni mümkün değil geçemezsin dedim. Neden dedi? Ben seninle değil kendimle yarışıyorum dedim. Kendisiyle yarışanı kim geçebilir? Ya kendinle yarış ya da paşa keyfin bilir. Üşenme, erteleme, vazgeçme. Herkes ayağa kalksın. Söz mü? Söz mü? Söz mü? O zaman başar.
Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ada Türkiye.
1881, born Mustafa in the Ottoman port city of Salonika. 1893, enters the Ottoman Military Secondary School, where he's given the name Kemal. 1905, graduates from the Staff College, commissioned as captain in the Ottoman Army. 1914.
Şimdi bir söz var ya hani hayatta tozu dumana katmakla ilgili. Gerçekten günün en anlamlandırılmış eğitimi oldu. Abdullah Bey'in içindeki o yılların birikimi, yıllardır gözlemlediği başta haksızlıklar, başta insanların yapmak isteyip yapamadıkları, ulaşmak isteyip ulaşamadıkları ve buna şahit oluşlarının haykırışıydı One More'a başlamak. Dün onunla öyle bir sohbet yapmıştık. Ben buna katlanmak istemiyorum demişti bir önceki deneyimiyle ilgili. Ve bunun nasıl bir elbise olduğunu, kendisinin ölçüsünü kendisinin alıp kendisine diktiğini ve o kıyafeti kendisine ne kadar yakıştığını görmüş olduk. Kocaman bir alkış üstada.